Erkek olsun, kadın olsun, mümin Allah'a günahsız olarak kavuşuncaya kadar ondan, çoluk çocuğundan ve malından bela eksik olmaz. Doğru bir hadis. Şimdi bu bela kelimesi belki sizi şey yapıyordu. Türkçedeki belanın anlamıyla Arapçadaki belanın anlamı farklı. Arapçadaki bela imtihan demektir. Ama Türkçedeki bela başka, işte bildiğiniz bela. Tabii ki biz Cenab-ı Hakk'a kavuşuncaya kadar her şeyden imtihan edileceğiz. Bu onu ifade ediyor. Ayetler de bunu söylüyor zaten. Ama ben kendimde de görüyorum, arkadaşlarda da bazı kelimeleri farkına varmadan Arapçasıyla Türkçesi arası tercüme etmede sıkıntılar oluyor, yanlışlar oluyor. Bu olmaması için biz bir yol bulduk, hamdolsun ondan da çok memnunuz. Mesela bizim 30. cüzün mealini görmüşsünüzdür. Biraz farkı var değil mi? Ha, onun farklı olmasının tek sebebi ne biliyor musunuz? O ekibimizin içinde Arapça bilmeyenler var. O Arapça bilmeyenler bizi uyarıyor. Biz farkına varmıyoruz. İşte bu tercümeyi yapan arkadaşımız da farkına varmamıştır. İşte bak şimdi siz bu soruyu sorunca benim hemen aklıma geldi. Sormasaydınız ben o hadisi okurdum, geçerdim. Evet. Yani o hadis doğru fakat o bela kelimesinin Türkçedeki şeyi, yani manası doğru. Ben şey konusunu bilmem. Senet konusu nedir onu bilmiyorum ama manası doğru.